Ordu'nun Altınordu ilçesine bağlı Altınyurt Mahallesi'nde engelli iki çocuğuyla birlikte yaşayan Yusuf Kenan Yılmaz'ın çileli yol sorunu Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin girişimi ile çözüme kavuşturuldu. Ambulans dahil hiçbir aracın inemediği yol beton dökülerek konforlu hale getirildi. Yaklaşık 15 yıl önce Altınyurt Mahallesi'nde babasından miras kalan araziye ev yaptıran 70 yaşındaki Yusuf Kenan Yılmaz, eşi ve engelli olan iki çocuğuyla birlikte burada yaşamaya başladı. Ancak Yılmaz ailesinin hayatı yol sorunu nedeniyle çileye dönüştü. Fındık ocakları arasında kendi imkanlarıyla açılan yoldan ulaşım sağlamaya çalışan ailenin evine ambulans başta olmak üzere hiçbir araç eve ulaşamazken, hastalar kucakta ve sırtta taşınarak sağlık ekiplerine ulaştırıldı. Ailenin imdadına Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe yetişti. Yusuf Kenan Yılmaz da yollarına kavuştukları için mutlu olduğunu belirterek yaşadığı sevinci şu ifadeler ile belirtti.
Yol için çok memnunum. Sağ olun. Burada çok sıkıntı vardı. Araba girmiyordu. Fındık götürme zamanı fındığı yol, kar yola çekiyorduk. Çok zahmetimiz vardı yani. Başkana çok teşekkür ederim. Sağ olsun, çok memnunum.
Altınyurt Mahallesi Muhtarı Erdoğan Çavuş ise yaşanan sorunları ve çözümün verdiği mutluluğu şu sözler ile ifade etti.
Bu yolda ambulans falan gelmiyordu buraya. Hiç yol yoktu yani. Burası aşağı yukarı 15-20 seneden beri böyle sade toprak yol halindeydi. Biz de belediye müracaatımızı ettik. Bu Kenan kardeşimiz de özürlüydü. İki tane sakat çocuğu vardı. Onlar da belediye başkanımızdan sağ olsun bize çakıl çimentoyu talep ettiğimiz üzere verdi. Vatandaş da bunu yaptı. Bu konuda çok sevindiler, mutlu oldular. Çamurdu, zemindi. Yani adam patos hariç buraya bir şey inmiyordu yani. Ambulans inmiyordu. Ambulanstı, taksiydi bak. Biz bugün ne güzel buraya taksiyle inebildik. Ama ilk defa inebildik. Niye? Betonun sayesinde inebildik. Çünkü adamlar engelliler. Yani o gün hangi saatte, ne zaman hasta olacakları belli değil. Beton sayesinde bu sıkıntıyı da gidermiş olduk yani. Sayın Ulaş Tepe Başkanıma, Hüseyin Akdeniz'e, Burak Müdürümüze, hepimize, belediye tüm çalışan personeline ayrı ayrı teşekkür ediyor. Bu mutluluğu burada görmekten gurur duyuyoruz.